Alo.
Alo.
İbrahim Tatlıses, İmparator telefonda.
Alo. Saygılar.
Evet. Peki.
Ben de ben de ayağa kalkayım bari de.
Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir...
Kalbim çarpıyor be.
Peki bir duyalım. Duyalım bir. Bir dakika çocuk, tamam bir duyalım sesine, biz de hasret kaldık. İbrahim abicim iyi geceler. Çok hoş oldu. Teşekkür ederiz.
Saygılarımı iletiyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Saygılar, hürmetler bizden. Nasılsın abi? Keyfin nasıl?
Süper, süper. İbo'dan herkese teşekkür ediyorum.
Ya rica ederiz. Ee, bir gün gelecekti ve İdo'yu da programımızda görecektik. İşte ne kadar güzel. Neler hissettin ekrandan izlerken?
Şu anda izlerken gözlerim dolu dolu izliyorum.
Ya abim benim. <laughs>
Tam, tam abi tam heyecanım gitti dedim. Tam heyecanım gitti dedim. Tam rahatım dedim. Şimdi bir daha tam oldu şu anda.
Yeniden bir heyecan. <laughs> İbrahim abi acayip heyecanlı baş.
Baba ellerinden öpüyorum bu arada.
Beyaz.
Efendim?
Ellerinden öpüyorum.
İbrahim abi duyabiliyor musun? İdo ellerinden öpüyorum diyor.
Onun gözlerinden öperim. Ondan gurur duyuyorum.
Ha.
O benim gururum.
İbrahim abi pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Gerçekten de e, hafta içinde de oturduk, sohbet ettik. Bugün de bence e, ekran başındakiler de görüyor. E,
Ses geç gidiyor, geliyor, onun için anlaşamıyoruz.
duyamıyor musunuz İbrahim abi?
Ha diyorum da televizyondan ayrı geliyor, şeyden ayrı geliyor. Pardon, dur.
Şey gibi.
Televizyon sesini kalktı, şey yapayım.
Tamam. Pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz diyoruz. Artık hiç duyamıyor İbrahim abi herhalde.
Evet, şimdi şeyi kapattım, televizyonu kapattım.
İbrahim abi pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz diyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun. Herkesin evladını Allah bağışlasın.
Amin, amin. İbrahim abi keyfin nasıl? Her şey yolunda mı? Ne zaman göreceğiz seni?
Her şey süper olacak inşallah. Çok özledim, hepinizi özledim. Buradaki bütün
Oh biz de seni çok özledik.
Biz de
İyi
arkadaşlara selam ediyorum.
seni.
ki varsın.
İzleyicilere saygılarımı iletiyorum.
Sağ olasın.
Ayakta alkışladınız, duygulandım.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten.
İdo'dan bir tek bir şey rica edeceğim.
Estağfurullah, buyurun.
Bu romanın bir tane roman hastaneye gidiyormuş, onu anlasın bana.
Ha, Kibariye mi?
Yok yok.
Yok yok, o bilir, o bilir.
<laughs> E,
İdo
Ha, İbo mu?
a- tam
dedi, İdo dedi.
Çok beni
anlatacağım.
Anlatacak mısın?
güldürüyor, hep güldürüyor, evet.
Anlatacağım. Anlatırım.
Evet.
Şimdi mi anlatayım baba?
Şimdi anlat, şimdi anlat.
Anlatayım hemen. Ee, belki tanırsınız diye söylüyorum. Bir e, bateri çalan bir abimiz vardı.
Evet.
Parmağını kırdı şeyle, e, bagetle.
Bagetle.
Hastaneye gittik abi. O danışmadan işte bir bayan dedi ki S S K'lı mısınız dedi. Yok dedi, biz Bigalıyız.
<laughs>
Abi öyle değil dedim yani, S S K'lı derken hani sigorta falan e, yok dedi, biz Bigalıyız dedi.
Çok güzel. S S K'lı mısın Bigalıyız diye. Peki. Ee, İbrahim abi başka bir ne isteğin var bizden söyle.
Emret.
Estağfurullah. Sağlığınızı istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Biz de senin sağlığını, sıhhatini istiyoruz. Başımızdan eksik olma.
İnşallah tez, tez, tez elden kavuşmak üzere.
İnşallah saygılar, sevgiler bizden. İbrahim Tatlıses'e büyük alkışlar.
Beyaz. Beyaz.
Gümbür gümbüre ve saygılarımı iletiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Canımın içi. Türkiye'nin en değerli Türk...
Sen, sen niye söylemiyorsun ki İbrahim Tatlıses benim kan kardeşimdir? Niye demiyorsun?
Söyleyeceğim ama fırsat olmadı bak. Ben var ya, Türkiye'de senin gibi bir ses, senin gibi bir adam gelemez. Yok senin üstüne yok.
Allah razı olsun.
Ayrıca, ayrıca o benden yaşça da büyük ama benim evimde çok kalmıştır. Çok kuru fasulyeler yapmışımdır.
Çoraplarımı yıkadım.
Çok çoraplarını yıkamışımdır.
Aynen sıkılmadan, o, o kibari olmadan, onu düşünmeden, göz önüne getirmeden ben de diye, istemediğim halde illa çoraplarını yıkayacağım dedi.
Filme kalktığında. Doğru söylüyor.
Ne? Ben tam sesi duyamadım pardon.
Şu çora...
Neyi?
Dedi ki, biz çok...
Ha. Sen de...
Hayır, hayır, hayır.
Sen de.
Hayır be dur.
Çoraplar.
Bak canımın içi. Benim sağ kulak duymuyor.
Aynen diyor.
Ben bir daha rica etsem. Ama dur dur.
Bir tek ben anladım herhalde.
İdo'nun annesiyle, İdo'nun annesiyle küsülüydüm.
Doğru.
Onların evine gittim kaldım. Karşı tarafta bir evleri vardı.
Ha.
Duydun mu?
Duydum şimdi de.
Şimdi kibariyeliği bir tarafa bıraktım. Ev kadını gibi davrandım bana. Ben istemediğim halde çorabımı yıkadım. Ben rica ettim yıkama lütfen.
Ama bir şey söyle.
Ama o yok dedi, ben illa yıkayacağım, sen benim abimsin.
Yaparım, gene yaparım.
Ben de peki dedim, ne yapayım?
Herkesin ne olacak çorabını da yemeğini de yaparım. Problem yok. Ben evimin kölesiyim, dostlarımın kölesiyim. Problem yok.
Estağfurullah.
Ağzına sağlık.
Ben seni çok özledim.
İyi ki, iyi ki aradı. Yemin ediyorum rüyalarıma giriyordu. İnanılmaz, sen var ya sen. Hayırlısı da şöyle Allah bir an evvel seni var ya sağlığını yerine getirsin de çık da burada yık ortalığı ya.
Şimdi insanlara insanlara bir şey söylemek istiyorum. Onlar da bilsinler.
Size bir şey söyleyecekmiş. Allah'a emanet ol.
Çünkü herkes herkes başka bir şey anlatıyor. Herkes başka bir şey biliyor. Benim beynimin içinde kemik parçası var. O kemik parçasını almadığım sürece iyileşmem, düzelmem mümkün değil. Amerika gideceğim, o kemik parçasını aldıracağım ki o çünkü bası yapıyor beynimde.
Allah büyük.
Bazı şeyleri engelliyor. Açık açık söylüyorum yani bütün şeyim o. İnşallah Cenab-ı Hak dert verir, bir de derman verir. Diyor ki ben dert veririm ama sen dermanı ara bul. Biz de dermanı arıyoruz. Halkımıza bir an önce kavuşmak istiyoruz.
Dualar seninle İbrahim abicim.
İnşallah. Hayırlısıyla Allah nasip ederse.
Ağzına sağlık.
Çünkü sevenlerimin, sevenlerimin çok üzüldüğünü biliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Say-
Onlar üzüldüğü zaman ben onlardan daha çok üzülüyorum. Beni görünce gözleri doluyor. O, o açıdan da çok üzülüyorum. Ama ne yapayım, elimden bir şey gelmiyor. Allah'tan gelen baştan göz üstüne. Her şey Allah'tan.
Allah sağlık sıhhat versin
Şükür. Yine de şükür.
Başarılar diliyorum, saygılarımı iletiyorum.
İbrahim abicim.
Allah'a emanet ol.
Saygılar, sevgiler, hürmetler bizden.
Sesleniyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İdo'nun İdo'nun esas adı nedir biliyor musunuz?
Beyaz.
Evet.
Arap, hayır,
Çok iyi bir insan
Pardon.
Arapçada İdo demek bayram demek.
biliyorsun.
Arapça
Arapçada İdo demek bayram demek. İd.
Ah ne güzel, harika.
İdo, İdo.
ya.
Saygılarımı iletiyorum.
Saygılar bizden İbrahim abicim, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ay canım benim ya.
Allah razı olsun.